Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Wolf oynuyoruz. Sizinle birlikte seviye atlayacağım bugün. Yeşil tepelerdeyim. Bakalım mağazamızda, bir dakika, sandıklardan yeni bir şey gelmiş. Eşyaları alalım. Burada bir arkadaşlar. Neyse. Oha. Şunları hemen öldürek. Bu arada ben boz, boz kurdum. Ve otuzuncu seviye artık olmak istiyorum. Çünkü altın kurdu alacağım. Şöyle koleksiyonda bakın, burada kurtlar var. Ben, ben beyaz kurdu. Bak benimki bu boz kurt. Çünkü doğu kurdu, gri kurt. Bu ilk başlan, başladığımız kurt. Bu Meksika kurdu. Bu da siyah kurt arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar birazcık kaplan falan öldürelim. Aha bakın orada boğalar var. Arkadaşlar aslında benim boğa öldürmek için birine yardım olmasına gerek yok. Zaten özel güç olduğu için hızlıca ölüyorlar. Yani benim öldüremediğim biri yok. Şöyle hemen meteor yağdıralım. Bakın işi bitti. Şöyle kumları da, kokarcaları da tek attım. Şimdi bakalım arkadaşımız var mı haritada? Şu yeşil şeyler arkadaşlar arkadaşlarımız. Şuradan git. Nereye gidiyorsun? Oğlum adam otuzuncu seviye, ben yirmi yedinci seviyeyim ya. Keşke ben de otuzuncu seviye olabilsem. Bakın avazarca bundan kullandı sanırım. Gidelim birazcık hayvan öldürelim. Mus bunlar. Musları sevmiyorum ama öldürebiliyorum. Sadece şu anda istemiyorum. Kaplan öldürmek istiyorum. Kaplan çok güzel veriyor. Vaşak. Şurada da vaşaklar var. Domuz bunlar. Evet domuz. Yaban domuz. Heh, bak burada genellikle hep kaplan oluyor bakın. Bakacağız şimdi. Boğaymış. Boğayı öldürmek istemiyorum şu anda. Bunlar ne lan? Vaşak bunlar değil mi? Dağ aslanı. Ha gelin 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 gelin. Tamam. Şimdi um, bir dakika. Bu arada oyunu yüklemek isterseniz arkadaş oluruz. Hep birlikte oynarız. Arkadaşlar oyunun adı The Wolf.
Oğlum istemiyorum ya. Sizi bunu siz istediniz ha. Tamam arkadaşlar, bir tanesini yendik. Öbürünü yenmemize hiç gerek yok. Boğayı da yenmek istemiyorum şu anda. Ya bana kaplan ara anlamasımız lazım ya. Hepsi birden yok oldu. Bir dakika. Şimdi şey bulmam gerekiyor. Ee, daha aslanım. Ay kaplan var, kaplan, kaplan orada, kaplan. Çok seviyorum. Kusurlu safirimizi de alalım. Daha aslanım olacak ya. Şimdi bir kupalara bakalım. Biz beşinci mi olmuşuz? Bin, otuz üç bin olanlar var. Ben benim en fazla rekorum doksan sekiz bin. Kaplanı öldürdüğümüz sürece herkesi öldürebiliyoruz. Bir de şampiyonlar var. Şampiyonu öldürebiliyoruz. Bakın şurada bir tane daha var. Onu da öldürek. Benim için kolay, hem de çok kolay. Şuradan yeni şeyler varsa giyelim diyeceğim. Şunu bilgilerden yükseltelim. Şunu giydim. Yo, o, altın iki olmuşuz. Tamam, çok güzel. Birkaç dakika sonra seviye atlayacağız. Tamam. Niye otuzuncu seviye olmak istiyorum? Bakın burada koleksiyonlarda arkadaşlar. Bak Fenfir kırkıncı seviyede olacak. otuzuncu seviyeye gelin ki hemen Fenfir alayım bakın. Fenrir'miş. Fenfir sanıyorum. Ben ona daha kolay olması için bir şey bizi öldürmeye çalışıyor şu an Vaşak. Bakın. Ay buraya değil. Heh, koleksiyonlarda otuzuncu seviyedeyse şunu alacağım. Altın kurt. Altın kurtlar sıcak renkli kürkleri kendilerine dostane bir görünüm katsa da gücünü asla hafife alma diyor açıklamasında. Gel bakalım.
Şimdi onun canı yavaş yavaş azalacak. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. O zaten otomatikmen gittiğim gibi ısırıyor. Bak. Şuradan oyundan ayrıldı. Bir dakika. Şurada bir dakika yardım lazım diyeceğim. İnşallah gelirler. Birisi tamam dese olacaktı. Heh, bu benim arkadaşım bakın. Ne haber? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Tö. Oh. Ben de oluyorum, ben de oluyorum. Tövbe, bir şey oldu orada ama anlamadım. Başaklar niye hep bana saldırıyorsunuz? Bu kaçıncı seviye yalnız? Bu benim arkadaşım. Bakın eğer şurada kurt resmi varsa o benim, o senin arkadaşın oluyor ve bak bilgi yazıyorsa o senin arkadaşın oluyor ama arkadaş şekli yazıyorsa arkadaşın değildir. Bu on yedinci seviye. Oh, çok var on yedinci seviye gelmesine. Bir de seviyeleri yavaş yavaş bak ilk başladığın çok hızlı atlatıyor. Bildiğin bir tane öldürünce hemen atlatıyor. İki tane öldürünce hemen atlatıyor. Üçüncü bir tane öldürünce hemen atlatıyor. Mesela sonra ayı çıkıyor. Ayıyı öldürünce tam altıncı seviyeye gidiyorsun. Öyle gidiyor resmen. Çok hızlı atlatıyor. Sonradan yavaşlıyor çünkü yavaşça şey aldığın için, skin aldığın için, skin derken yani koleksiyondan skin deniliyor ya yani kostüme skin hani onlardan aldığın için yavaş yavaş oluyor. Of. Şu an çok değişik oldu bir dakika. Lan? Buradan yükseltebileceğimiz bir şey yok mu? otuz üçe yükseltebiliyoruz biz bunu. Ben sağlığımı yükseltmek istiyorum da altmış üç diyor. Benim otuz altı var. Bir rakamları değiştirsek o altmış üç olacak. Şimdi e, ne yapıyorduk? Şunu öldürelim mi? Bakın haritadan bakıyorum. Şu büyükler büyük şey canı. Büyük hayvan demek. Küçük olanlar küçük hayvan demek. O ta şelalenin oradaymış. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım oraya. Ne oluyor? Koş koş koş.
Şunda hoppa. Şunda hoppa. Şunda hoppa. Şimdi arkadaşlar şu keçeli sıçanlarının içinden bir geçelim. Bir keçeli sıçanlara tek atıyorsunuz arkadaşlar çünkü. Yani öyle. Bu arada eğer arkadaşlar buraya girip eğer hızınızı yükseltmeyin. Çünkü ben kaç gündür hızımı yükseltiyorum, hiçbir şey değişmiyor. Yani hız sadece öyle şey yapıyor. Moda orada. O şeyini yükseltiyor da olmuyor işte. Bakın. Burada normalde arkadaşlar ben şu an basarak o, o kendi basıyor ya, ondan dolayı yükseliyor. Şu şey var ya arkadaşlar. Bak, dur. Sağlık. Onu hep yükseltin. Bakın üç bin yetmiş üç şu an benimki. O üç bin yetmiş üç çok güçlü oluyor. Ya saldırmayın bir. Durun. üç binlere kadar yükseltin. Ondan sonra hiç kimse size bir şey yapamaz. Bak benim şu an üç bin yetmiş üç ve aynı zamanda saldırınızı yükseltin ve savunmanızı. Hızınıza çok gerek yok ama hızınızı bir yirmi sekiz yapın bırakın. Ben yirmi sekiz yaptım, bırakacağım. <coughs> Zaten hız çok gerekmiyor. Bakın burada şu aya tıklayınca bu sizin hızınızı arttırıyor. Tabi arkadaşlar şu ikili var ya, bu sizin oyuna başlayınca olmayacak. Bu nasıl olacak biliyor musunuz? Seviye atladıkça olacak o. Ben mesela ilk başladığımda tek bu, bu alan vardı. İkiye basınca arkası da var bunun. Mesela yıldırıma bastık diyelim. Şu da oluyor yani. Bir tane seçimin var arka arkaya. Bakın burada yazıyor ya ön ayar bir, ön ayar iki mesela benim ön ayar ikim bu üfleme, ön ayar birim bu. Öyle oluyor. Anladınız mı? Daha aslanıyla hiç uğraşamıyorum. <gasps> O ne? İnşallah el şey zümrüt yakut falan gelirdi. Bakın. Arkadaşlar telefon çaldı. Bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, bilerek açtım. Telefon çalması da tam bitmişti. Bilerek size gösterdim. Bakın iki tane kaplanla şu anda yarıştığımı. Bir kurt yani gerçek hayatta tabii kaplan yener ama buradan olursa bir de şu arkadaşlar şu çamur var ya, arkadaşlarla birlikte yarışınca hem hasar veriyor hem de arkadaşlarla birlikte yarışınca o şey yapıyor. Ne, ne diyeyim, onun ne denir ee, şey arkadaşlarını hızlandırıyor yapmasını. Bu da kendi hızlandırıyor şu. Şu şu bakın. Bu da senin hızlandırıyor. Arkadaşlarını hızlandırmıyor. Ya şey şey yapmanı, saldırı hızını.
Ve aynı zamanda hızını da arttırıyor. Ölmüş. Arkadaşımızı öldürmüş bu kaplanlar. Ben onları öldürürüm yalnız. Ben bu kaplanları. Senin hiç gerek kalmadı canım. Ariana. Ariana mı? Tövbe. On, bak bu da on yedinci seviye. Anlamadım ya. Sen ölürsün bak. Dikkat et. Ha, tamam. Çok güzel saldırdı yalnız. Hava atıyor, hava atıyor. Bende de var onlar. Hem de daha çok fazla var bak bunlar. Oha, yeni şey aç- açılmasından sonra bunu açacağım ben. Açacağım ben bunu. Baksana hepsi açık neredeyse. Şu kilitli olanlara bakmayın. Diğer hepsi açık. Temelde. Bunlar ağır olar. Özellerde hepsi açık. Şunların. Şunların da. Yani ben ondan da zaten seviye olarak da atladığım için öyle oluyor arkadaşlar. Neyse çok tutmak istemiyorum zaten on iki dakika olmuş. Benim için bir video çekiminde çok fazla bu. Sıkılırsınız zaten. Ben öbür YouTuber'lara benzemediğim için, değişik videolar çektiğim için, yani onlar gibi şey çekmediğim için sıkılır, sıkılacağınız için arkadaşlar kapatmam gerekiyor biraz. Şunları öldürdükten sonra arkadaşlar. Ee, şunları bir öldürek. O zaman görüş, bir dakika. Şunu yapmam gerekiyor. Görüşürüz.